Herkeslere günaydınlar. Bugün hafta sonu pazar arkadaşlar. Bugün sizlere de köye geldim. Köyden çekimler yapacağım. Güzel çekimler yapacağım. Şu anda biz sabah 9 gibi geldik. Annem arabanın sesini duymadı galiba. Şöyle eve doğru gidelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada sağlığınız sıhhatinizi de sormadan geçemeyeceğim. Şöyle annemin aşağıda mutfak evi var. Burada da sesler geliyor. Bir bakalım. Anne. Anam sesleri geliyor. Aha bak ben bildim, orada sesler geliyor arkadaşlar.
Gel.
Annem bir şeyler yapıyor. Hep birlikte bir bakalım. Günaydın anne, nasılsın?
Günaydın, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen?
Nasılsın? Ben var ya ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Neler yapmış annem kahvaltıya arkadaşlar, hazırlamışlar.
Kahvaltıya ekmek kızarttım.
Heh.
Çaydanlığımı da kömüre koydum.
Aman aman aman, kömürde çay yapıyor.
Ha, güzel dedim, bir kömürde çay içelim bugün dedim ben.
Aa. Ekmek de kızartmış. Kıtır ekmek, yufka ekmek arkadaşlar. Tereyağla kızartmış.
Şey oldu da altı bitti gari de.
Kızarttın mıydı?
Kızartıyordum işte, bir çektim altını yanmasın diye.
Ha, kömürde kömürde çayımız.
Kömürde şey olsun. Kızarsın azıcık da.
Annem beyin.
Ha, çayımız da burada.
Oh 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 oh. Anne sana garaç şey çaydanlık alalım bir tane o zaman.
Kaynar. Bilmem alalım mı ama böyle de iyi be, kömüre koydum diyen var kapı.
Ha, is olmay değil mi çaydan mı?
Hı hı. Yok is olmay kömürde ya.
Ha, öbürkü olsa is olsa.
Kömürde olduğu için. Hı hı.
İyi. Annem neler hazırlanmış. Oo, bu düdüklüde bir şeyler var. Bunlar ne? İçinde ne var?
Akşam pişirdim onları.
Aman ne pişirdin?
Et pişirdim. <laughs>
Ha. İyi bakalım. Neyse arkadaş.
Misafirim de var. Misafirim geliyor herhalde.
Geliyor, misafirim var, ablam var. Şimdi arkadaşlar biz kahvaltı hazırlığına geçelim. Tekrar görüşürüz.
Günaydın.
Bizim yapacağımız işin kadar.
Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Çıktık. Hadi yavaşça getir Gülüzar. Çayımız da geliyor. Heh. Domatesler. Domateslerimiz kıyılmış. Kahvaltılık hazırlanmış. Cevizimizi de getirdim.
Beni de sobanın üstüne koy. Beni de çek bakalım. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Temizliğimizi bitiremedik.
Yufka ekmek sulamaya geldim. Odaya girdim. Gel anne.
Bugün artık halılarımızı sereceğiz.
İki tane suladım. Yeter değil mi?
Yeter. Oh, ekmeğimiz de sulanmış. Islatılmış bak.
İki tane yeter değil mi? Bir tane daha mı yapsak?
Hı hı, yeter.
Vallahi ben bir tanesini yerim. Doymam ben anne.
Koy çocuğum.
Doymam ben.
İşte ekmeğim de az kaldı da pişireceğiz.
Doyulur mu?
Pişireceğiz yine.
20 kadarını da arkadaşlara verdim de. Ondan bir azaldı çocuğum ekmeği.
Ha, azalmış yani.
He. Ödünç dediler.
Ettiydik ama.
Ekmeğim de çok güzel olmuş dediler.
İncecik bak.
He he, yemesi çok.
Ama çok şey olmuş kenarlarda anne.
İşte onu çarptık çocuğum çıkarırken.
Ondan mı?
He, çarpılmış o. Bir yere dokunmuş. Aşağıda dokunduydu ya. Hı. Böyle.
Annemin evini temizleyeceğiz arkadaşlar.
Bugün halılarımızı sereceğiz artık. Şöyle.
Temizlemiş birazını annem, silmiş süpürmüş. Kilimler kalktı, halılar serilecek.
Hı hı. Şimdi bir daha sileriz. Yeniden. Şurada benim oturma yerim.
Hadi gösterelim.
Heh. İşte böyle. İzleyicilerimiz böyle işte sabah kahvaltımızı. Ben bu zamana kalmazdım artık ama işte misafirlerim var diye kaldım bu zamana. <laughs> Salatalık dedim çocuk.
Ha?
Salatalık kankaydı. Şey aç da bal koy.
Tamam.
Zühre.
Tamam. Anne bu peynirin bozulmadı değil mi?
Aa.
Bas. Evet canlar, kahvaltımızı hazırladık. Şöyle göstereyim. Yok, ekmeğimizi taze taze suladık. Kahvaltılarımızı da şöyle hazırladık. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra temizlik aşamalarında tekrar görüşelim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Aman aman Allah'ım. Aman. <laughs> Tontiş.
Bana bakıyor. Kim doyurursa ona bakıyor.
Allah'ımın yarattığı kurban olduğum Allah'ım. Çirkin şey. Puh.
Sana bakıyor şimdi.
He, he.
Hep kızdan gittik.
Kız mı bu? Abu, Allah'ım.
Kız. O da kız.
Hani öbürkü?
Daha Sara.
Anam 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 anam. Kız gitsem oradan deperler mi inekler?
Gitmez gitmez. Çuval da bak üstüne düşse o işte. Bizim evde hepsi var bak. Bak tosbaya bak.
Allah'ım tosbanın da girdiği yere. Allah'ım sığırların altına çiğnenir bu.
Ne yapar?
Şaşkın.
Ah bu kızım ha.
Şaşkın Allah'ım. Allah'ım. O bir gün daha değişik güzel.
Ha.
Allah'ım nazarlardan korusun güzel Allah'ım.
Verdiler ama.
Kötü gözlerden korusun Allah'ım sizi. He, bakışına.
Gelen seviyor.
Ay, çikin.
Bak bak bak.
Çikin. Bunu sizin böyle burnunuzu ısırayım ben sizin burnunuzu.
Bu sarı oldu.
Hani.
Hassimenter bu gari.
He. Baksana bir.
Onun yavrusu.
Ha, onun mu? Bu da düğe herhalde değil mi bunlar?
Bu da onun yavrusu. Şu ak şeyin yavrusu.
Allah'ım, Allah'ım.
Maşallah. Maşallah 9 aylık. Adam 3 lira para verdi. Sen dedim vermem dedim. İkisine 7 veren dedi. Ucuz değil ama.
Ya çok ucuz, ucuz ya.
Ben de vermedim.
Ucuz ya. <laughs> Şunu Allah'ım. <laughs> Şunu burnunuzu ısırayım ben sizin.
Bak gözünün birinde ben var, birinde.
He. Güzel Allah'ım.
Çocuğum benim, çocuğum. İşte gönül eyleyiz.
İyi iyi. Hı. Öyle ya, ne yapacağım? Allah'ımın kötü gözden korusun.
Bunun da şey, bu yeni oldu daha 3 gün falan.
Durun kız.
Şimdi bir tane sıyırıyorum bunu onlara.
Ha, sular. Öyle temiz su yazsınlar diye.
Zaman atıyor.
Şuna emdi mi bu?
Emdi emdi. İki biberon emdi.
<laughs> Çikinler.
Biberon.